Dayanışma ve tanışma etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle 14 Aralık Çarşamba günü Kilimli ilçemize bağlı Çatalağzı beldesinde meydana gelen kazada yaşamını yitiren öğrencimiz Büşra Akın'a Allah'tan rahmet, yaralı öğrencilerimize acil şifalar diliyorum. Yaralılar arasında hayati tehlikesi bulunan bir evladımızın olmaması en büyük tesellimizdir. Hepimizin başı sağ olsun. Değerli meslektaşlarım, bildiğiniz üzere 14 Kasım 2021 tarihinden itibaren yönetim kurulunu devraldığımızda üye sayımız 39'du. Bugün ise tüm üyelerimizin katkılarıyla ilçemizdeki üye sayımızı sendikamız adına birlikte 100'ün üzerine çıkardık. Bu anlamda emeği geçen yönetim kurulu üyelerimize sonsuz saygı ve teşekkürlerimi sunarım. Geldiğimiz bu nokta ve başarılarınız itibariyle sizleri kendinizi alkışlamaya davet ediyorum. Değerli öğretmenlerim, bizim gibi düşünsün, düşünmesin. Dünyaya bizim baktığımız pencereden baksın, bakmasın. Ülkesini yakan bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e ve onun devrimlerini ilelebet yaşatmaya verdiğimiz sözdür. Bu bizim için sosyal ve özlük haklarımıza yönelik mücadelemiz kadar önemlidir. O nedenle Eğitim İş bugün Türkiye'nin dört bir yanında emek ve aydınlanma mücadelesi yürütüyor. Ne mutlu ki bize 17 yıl önce can suyu verdiğimiz fidan bugün 110 binleri aşan üye sayısıyla koca bir çınara dönüştü. Üyelerine, temsilcilerine hiçbir makam, koltuk, paye vaat etmeyen Eğitim İş, Cumhuriyet aydınlanmasına, Cumhuriyete en çok saldırının yapıldığı bu dönemde sahip çıkma kararlılığı ile hareket etti. Gücünü tamamen örgütlülüğünden aldı. Değerli meslektaşlarım, İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı Onursal Başkanı Yusuf Ziya Gümüşel'in 6 yaşında evlendirdiği kızının çocukluğu boyunca yaşadığı istismar kamuoyunda infial yaratmış, vicdanları yaralamıştır.
Ölürsem sevdiğim, unutulursan gel, gözü yaş.
Yana yana ruhu fikrim tükendi ya. Ya senin derdinden de ben yana yana. Ya dost, ya dost, ya dost.